Bazı insanlar vardır, hayat onları ilmek ilmek çözer. Önce sevdiklerinden koparır, sonra umutlarından. Geriye ne dost kalır, ne de omzuna baş koyabileceğin bir gece. Ama yine de yılmazlar. Çünkü içlerinde kelimelere sığmayan bir arayış vardır. Ne zenginlik, ne makam, ne de kalabalıklar tatmin eder onları. Bir odada, loş bir kandil ışığında, defterine eğilmiş bir adam düşünün. Kalemi dertten besleniyor. Geceleri suskun, gündüzleri sessiz ama zihni hep konuşuyor. Kendine sorular soruyor. Ben kimim? Bu dünya neden bu kadar gürültülü ama bu kadar boş? Sustuğu her yerde hikmet doğuyor. Konuştuğu her yerde bir başka kalp uyanıyor. Ama kimse onun adını tam olarak bilmiyor. Çünkü o, zamanın gölgesinde kalmış ama zihnin derinliğinde yankılanan bir bilge. Sessizliğe anlam yükleyen, yalnızlığı yüceliğe dönüştüren bir yolcuydu o. Ve sonunda insanı en çok inciten şeyin, dost bildiklerinden gelen vefasızlık olduğunu anladı. Fakat bu acının içinden öyle bir hakikat devşirdi ki, bugün hala o sözler yalnız kalan ruhlara ilaç gibi dokunuyor. Adını belki şimdi ilk kez duyacaksın ama ruhuna çoktan tanıdık gelecek. Bu adamın adı Ebû Hayyân et-Tevhîdî. Bu gibi içerikler sadece bir bilgi paylaşımı değil, aynı zamanda bir içsel yolculuğun rehberidir. Bizler de bu yolda sana her videoda biraz daha ışık tutmak istiyoruz. Eğer sen de bu sessiz ama derin felsefi yolculuğa eşlik etmek istersen, kanalımıza abone olmayı unutma. Bu küçük destek bizim daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlar. Ve belki de bir tek cümle bir insanın hayatını değiştirmeye yeter. Yorumlara da şu cümleyi yazmanı istiyoruz. Ben içsel hakikate giden yolu arıyorum. Çünkü bu yolculuk yalnız başladığında bile birlikte yürüyünce daha anlamlı. Bazı acılar vardır, seni bir yabancı gibi kendi hayatının dışına atar. İnsanların içinden geçersin ama kimse gerçekten seni görmez. Sanki görünmez bir duvar örülmüştür arana ve o duvarı her geçen gün biraz daha yalnızlıkla örersin. Ebû Hayyân et-Tevhîdî işte böyle bir yalnızlığın içinden konuşur bize. Hayatı boyunca ilimle meşgul olmuş, kalemini hiç bırakmamış ama karşılığında dostluk değil, terk ediliş bulmuştur. Onun dost bildikleri zamanla ya unutuşun karanlığında kaybolmuş ya da dünya hırsına yenilmiştir. Hayat ona adaletle değil, sınavla davranmıştır. Ama o bu acıyı inkar etmemiş, tam tersine kalbine yerleştirmiştir. Çünkü bilir, İnsanı derinleştiren şey, yaşadığı yalnızlığın içindeki sorulardır.
Ve o kendine şunu sorar: Bunca bilgiyi edindim, bunca kelimeye sahip oldum ama neden bu kadar yalnızım? Tevhidiye göre yalnızlık bir ceza değil, bir uyanıştır. Çünkü insan kalabalıkların içinde benliğini unutabilir ama yalnız kaldığında kendi hakikatini duymaya başlar. Acı onu kendine çağırır. Ve bu çağrı, her çağrının ötesinde bir hakikat fısıltısıdır. Zihnin yavaşça derinleştiği bir an düşün. İnsanlardan uzaklaştıkça düşüncelerin yankısı daha net duyulur. Sessizlik artık bir boşluk değil, anlamla dolu bir mekan haline gelir ve işte o noktada hakikat ile ilk gerçek temas başlar. Ebû Hayyân et-Tevhîdî sadece kitaplara gömülen bir bilgin değildi. Onun aradığı bilgi, kalbin karanlık köşelerine tutulan bir ışıktı. Kitaplardan öğrendiğini ruhunun en kuytu yerlerine indiriyor, her bilgiyi önce içinde tartıyor, sonra kelimelere döküyordu. Fakat bu yol kolay bir yol değildi. Çünkü hakiki bilgi insana önce bir yük gibi gelir. Sana gördüklerini daha berrak gösterir ama o berraklıkla birlikte insanların ikiyüzlülüğünü, dünyanın boşluğunu ve nefsin oyunlarını da çıplak haliyle sunar. Bu yüzden Tevhidi şöyle der: Bilgiyle yalnızlaştım, cahillikle kalabalıklaştım. Bu söz sadece bir sitem değil, bir felsefi uyanıştır. Kalabalıklarda rahat etmek isteyenler çoğu zaman hakikatten kaçar. Ama hakikati seçen biri çoğu zaman yalnız kalır. Çünkü onun dili artık başka bir dildir. Kalabalıkların konuştuğu değil, ruhun anladığı bir dil. Tevhidi'nin yazıları incelendiğinde her satırında bu yalnızlık hissi akar. Ama bu bir boşluk değil, doluluğun ta kendisidir. Bilgi, onu kabullenebilen bir ruh bulduğunda o ruhu yüceltir ama önce dünyanın gürültüsünden soyutlar. İşte bu yüzden bilgi tevhidiye yoldaş olmuş ama aynı zamanda kalabalıklardan koparmıştır. Çünkü gerçek bilgi bazen sadece seninle kalmak ister ve sadece sen onunla baş başa kalmaya cesaret edebildiğinde gerçek bir dönüşüm başlar. İnsan bazen kendini iki ayrı yön arasında parçalanmış hisseder. Bir yanda kalbi, hisleri, arzuları, korkuları. Diğer yanda zihni, hesap eden, tartan, sorgulayan tarafı. Ve bu iki taraf çoğu zaman aynı yöne bakmaz.
Ebû Hayyân et-Tevhîdî işte bu içsel çatışmaların farkındaydı. Onun yazılarında sıkça karşılaştığımız tema, insanın içindeki kararsız denge halidir. Ne tam akılla yürür, ne sadece kalple. Her ikisini de dinler ama bu iki sesi aynı anda susturamaz. Çünkü bilir ki insanın en büyük savaşı kendi içinde verdiği savaştır. Tevhîdî, tutkuların insana neler yaptığını gözlemlemişti. İnsan bazen nefsinin peşine takılırken erdemden uzaklaşır, bazen de sadece aklın peşinden giderken merhameti kaybeder. O yüzden onun çözümü ne sadece akılda, ne sadece kalpte yatar. Asıl mesele ikisi arasında bir denge kurabilmektir. Aklını kullanmayan kalp körleşir, kalbini dinlemeyen akıl zalimleşir. Onun felsefesi kuru bir ahlaki öğreti değildir. Bilgiyi hayatla sınar, kalbin inceliğiyle yoğurur. Ona göre hakikat sadece kitaplarda bulunmaz. İnsanın içindeki karmaşanın farkında olan biri, o hakikati yaşayarak da bulabilir. Ve işte tam bu noktada Tevhîdî'nin öğrettiği şey çok kıymetlidir. Dışarıdaki düzen bozulabilir ama içeride bir terazi varsa insan ayakta kalabilir. İçimizdeki bu dengeyi kurmadıkça ilim de bizi kurtaramaz, ibadet de bizi yüceltmez. Çünkü çatışma bitmeden yolculuk başlamaz. Konuşmak ne kadar kolay değil mi? Herkesin cümleleri var, kelimeleri hazır. Ama kaç kişi gerçekten söylemeden önce düşünür? Kaç kişi sözün kalpte bıraktığı yankıyı hesaba katar? Ebû Hayyân et-Tevhîdî, kelimeye sadece bir araç gözüyle bakmaz. Ona göre söz, kalpten çıktığı ölçüde kıymetlidir ve her söz ya bir kalbi onarır ya da farkında olmadan yıkar. İşte bu yüzden susmayı öğrenmişti. Çünkü bazen susmak, bağırmaktan daha çok şey anlatır. Suskunluk, düşünmenin kapısını aralar. O kapının ardında ise hikmet bekler. Söz, yerini bulmadıkça susmak ondan daha değerlidir. Bu söz, sadece bir edebi incelik değil, bir ahlaki tavırdır. Tevhîdî, dilin sorumluluğunu bilen bir filozoftur. Ona göre konuşmak, düşünmek kadar ciddi bir iştir. Her cümle bir yöne savrulur, bazısı kalbe işler, bazısı gönlü kırar, bazısı ise kalabalıkların içinde kaybolur gider. Ama hikmetli söz öyle değildir. Azdır, durudur ve yerini tam bulur. Tıpkı sadelikle parlayan bir yıldız gibi. Ne fazla süslüdür, ne de gereksiz uzun. Az kelimeyle çok anlam yükler. Tevhîdî için susmak da bir bilgeliğin göstergesidir. Çünkü bazen susan sadece konuşmaktan değil, kırmamaktan, sabretmekten ve dinlemekten dolayı susar. Ve bu suskunluk ruhun en güçlü çığlığı olabilir. Bugün bizler kelimelerin içinde boğulurken Belki de onun yaptığı gibi bir durup dinlemeye ihtiyacımız var. Çünkü hikmet çoğu zaman sessizliğin içinden doğar. Bazen öyle bir noktaya gelirsin ki ne bildiklerin yeterli gelir, ne kazandıkların anlamlı. Tüm cümlelerin susar, tüm hesapların boşa çıkar ve ruhun sessizce başını eğer. İşte o an teslimiyetin başladığı andır. Ebû Hayyân et-Tevhîdî, hakikatin kapısını çalarken sadece aklıyla değil, kalbindeki tevazuyla yaklaşır. Onun gözünde büyüklük, çok konuşmakta ya da çok bilmekte değil, susmayı bilmekte ve eğilmeyi göze almakta gizlidir. Çünkü en derin bilgi bile kibirle taşındığında yük olur. En güzel sözler bile tevazu yoksa ruhu incitir. Oysa tevazu, insanı Allah'a yaklaştıran sessiz bir köprüdür. Kendini bilen haddini bilir, haddini bilen ise Hakk'a yaklaşır. Tevhidi sadece kendine değil, kainata karşı da mütevazıdır. İnsan evrende bir nokta kadar küçüktür ama o küçüklüğü fark edebildiğinde gerçek büyüklüğe ulaşır. Ve bu fark ediş tevekkül ile tamamlanır. Tevekkül sadece oluruna bırakmak değildir. Çabanı verir, kalbini koyar, sonra sonucu Rabbine teslim edersin. Bu teslimiyet pasif bir bekleyiş değil, aktif bir teslimiyet, bilinçli bir sükundur. Tevhidi için marifet akılla başlar ama ancak kalple tamamlanır. Onun yolculuğu bize gösterir ki hakikat dışarıda değil, içimizdedir. Ama onu bulmak için önce gururumuzu, sonra egomuzu ve en sonunda da kontrol arzumuzu bırakmamız gerekir. İşte o zaman sözler susar, kalp konuşur ve ruh gerçek sahibine döner. Belki de bu video boyunca sana yabancı olmayan bir sesi dinledin. Çünkü anlatılan sadece bir filozofun hikayesi değil. Aynı zamanda senin iç dünyanda yankılanan o sessiz çağrının ta kendisiydi. Ebû Hayyân et-Tevhîdî bize kitaplardan değil, kendi iç sancısından, yalnızlığından ve kırılmışlıklarından konuştu. Ve gösterdi ki, bazen hakikate ulaşmak için büyük cevaplar aramaya gerek yok. Bazen sadece doğru soruları sormak yeter. Belki sen de zaman zaman yalnız kaldın. Belki kalabalıkların içinde görünmez oldun. Belki konuştuğun halde anlaşılmadın. İşte tam da bu yüzden onun sözleri sana bu kadar tanıdık geldi.
Çünkü hepimizin içinde suskun ama uyanmayı bekleyen bir ben var. Ve bu yolculuk tam da o bene yapılan bir yolculuktu. Eğer sen de içindeki bu sesi unutmamak istiyorsan, burada bizimle kal. Her yeni videoda bir adım daha kendine yaklaşacaksın. Abone ol, çünkü bu yolculuk yalnız yürünmez. Ve yorumlara bir iz bırak. Ben içsel hakikate giden yolu arıyorum. Bu cümle, bu yolda yürüyenlerin ortak niyeti olsun. Unutma, bazen bir video sadece bir bilgi aktarımı değildir. Bazen bir video içindeki sessizliğe tutulan bir kandildir. Ve biz felsefe kapısında o kandili senin için her defasında yeniden yakmaya niyetliyiz.